Hemen bakıyorum.
Telefon.
Keko sessiz. Daha gelmedi. Ee, geldi.
Sen başlığı falan atarsın.
Abi senin iPad, e, iPad'den mi?
Evet kanka. Yayına sesim gidiyor mu acaba şu an?
Şeyde zaten.
Hiç bilmiyorum.
Bir konuşmadım. Geldi. Abi sesin gidiyor. Tam mis gibi hiçbir şey dokunma.
Ben de şu an yayın
E, ama şu an yayın gizli dur. Şunu herkes açık. Ya da iki saniye bekle abi. Gizli kalsa şeyleri ayarlayayım. Şeyleri ayarlayayım.
Aynen ayarla kanka.
Hani şu an yayın açık ama şeyleri
gözükmüyor.
şu an gözükmüyor. Yayın açık ama kapalı hani gizli de.
Abi oda kartı bitiyor ya.
Yine de
Bu biterse benim U C ile almam lazım. Bakayım ne kadarmış shop'ta.
Sıçtık.
Alırım ki abi, ne olacak? Kaç U C'ymiş bakayım ben. Bak yedi günlük beş yüz U C abi.
Allah sana para
Alırım ben bundan, bir şey olmaz. Oğlum e, yedi günde de altmış lira mı vereceğim?
Ambar kuruyor musun abi?
Kuracak kuracak.
Sen gireceksin mi Ulaş abi?
Tabii giriyorum abi.
Bugün iki bin abone olmamız yok mu?
Ben gireceğim. Olursun abi ya beş.
İnşallah. Hı.
Abi sen neden beş parmak oynamıyorsun?
Dört parmak daha iyi ya.
Tespit ayarlayayım.
Niye diğer parmaklarımı yorayım?
iPad bence dört parmak daha güzel oluyor bana göre.
Aynen beş parmak.
Ee, yayını ayarladım.
Ben bir iPad'e gir-
Kaydettim. Ee, şimdi herkes açık yapıyorum.
Yaptın mı?
Açtım. Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hmm, ben de şu an gözükmüyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bir güncelle gelir. Tahminen.
Yayını paylaşırım ben ya.
Olur kanka, çok güzel olur ya. Ne kadar izleyici o kadar.
Gelmesi lazım. Geldi.
Ya b- bütün kl- bütün, bütün klanı söyle.
Ay. Geldi mi yayın?
Hayır şu an göremiyorum ben Ulaş.
Aynen bende de gör.
Ama ha dur şimdi gelmesi lazım. Değişiklikler şimdi kaydedildi. Şimdi olması lazım. Aa açıldı tamam.
Ha,
Açıldı.
Aa açıldı açıldı açıldı.
açıldı. Hoş gel. Oda kuruyoruz.
Açıldı.
Abi sen izleme yayını istersen şey olmasın.
O, Davut abi. Odanı oyu mu vereceksin yoksa çağıracaksın mı bizi?
Tam sesini git.
E, Odan on yayında çete vereceğiz.
Tamam hadi.
Kalite nasıl? Abi kalite bin seksen var.
Kalite şu an iyi. Şu an kalite iyi de şeyi de bilemem hani oyunun ortasında ne olur.
Abi kalite şu an
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Sen abi yayını mayını izleme. İnternet şey olmasın.
Aynen doğru söylüyorsun. E, bana kaç kişi olduğunu söylesen Ulaş arada ya.
bir kişi şu.
Ya ben arada söylerim. Şu an da e, bir kişi var.
Hoş geldiniz.
Burak Aysan var moderatör.
Sesim net geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Çok güzel. Bugün on ikiye kadar yayın abi.
Yayın mük şu an. Kalitede on ikiye kadar.
Eşli villa yargı dağıtıyoruz.
Eşli bir.
İlk, e, dört kişi oldu şu an.
Şu an kalite.
Kalite çok iyi, bin seksen p şu an.
Oo güzel.
Tamam. Sesin de güzel geliyor yayına.
Çok iyi.
Aynen normal. Sen ne zamandır yayın açıyorsun abi?
üç gündür.
Ya daha iki üç gün oldu ya.
<laughs>
iki iki gün oldu.
Ama dün evet izlenme çok
Yeni yeni başlıyoruz yani.
Va-
iyi geldi ya ama dün yirmi dört saat çok sevdim ilk defa. Bu kadar.
Aa, abi adın ne?
Emre.
Emre. Benim de Erdal memnun oldum.
Şey Sasuke e,
Ben de memnun oldum.
He.
profiline tıkla abinin.
Mert abinin mi? He.
Normalde kendi hesabı şey AKTÜRK AKTÜRK olan hani partneri olan.
Kon aktör. Ana. Ya ben şey, sen Yusuf abinin arkadaşısın değil mi abi?
Evet.
Bak nasıl tanıdım ya. Aynen abi.
Hadi abi o da bırak.
Hadi kuruyorum arkadaşlar.
Şey
Tamam.
Bir on kişi olsak.
e, neydi?
Bence ilk akşam.
Şeyin adını unuttum. Vodka. E, yayına gel istersen orada odan oy verecek.
He.
Hani oradan V satır sonra sana tek tek açacağız. Şu an hani yayında şey olmam lazım da benim.
Tam şey e, YouTube'da mı yayın yoksa Nimo T V mi?
Aynen YouTube'da YouTube'da.
YouTube YouTube.
Tam ismi ne?
Bekle bir daha yazayım.
Tam gördüm gördüm.
Dur ben yaz.
AKTÜRK P U B G.
Kim yazmış bana?
Tamam geliyorum.
Tamam.
Eren ne yapıyor? Kim bu Eren ya? Neyse boş ver.
Hadi abi git sen odaya kur.
Tamam.
Ka- aa,
Mikrofon açık kanka. Ses deneme bir iki. Ses açık ama anlamadım. Mikrofon açık kanka. Tamam, şu an geliyor herhalde sesim. Ses deneme bir iki. Tamamdır, sağ olun. Hoş geldiniz arkadaşlar. Erdal, Bayram, Azerbaycan'ın kardeşlerim. Sağ ol Bayram, sen nasılsın? Hoş geldiniz arkadaşlar. on dört kişi olduk. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. on dört kişiyiz, bence on dört beğeni olur ya. Aleykümselam Kral Gaming, hoş geldin. Kral Gaming adam ya, her yayına katılıyor. Ne çok isterdim ama P U B G ile çok oldu. Üstün başı iki sezon R P S ve As dört yıldızı. Mert Eren kardeşim, keşke bırakmasaydın. Dur başlatıyorum. dört doldu o da şu an. Delay olsun ya, delay iyidir. Ghostlamazlar.
Welcome to P U B G Mobile.
Şu an Sasuke'deyiz. Delay bir on beş yirmi saniye var galiba. Ben şimdi hesaplayacağım onu.
Team match, let's go.
Şu an Sasuke'deyiz. İsim yok mu ya da geçtik. İsim yok mu, hareket etmiyor. Face değil. Ben Sasuke. Tamam kanka. Evet arkadaşlar, maç başladı. Kalite çok güzel bence. İsim yok mu, hareket etmiyor. Tamam Sasuke. X. X. Kim izleyelim? Sasuke değil. Oyunun sesini... Kanka oyunun sesini şu an kısamıyorum galiba ya.
Bunu lobide tutacağım. Zırhımı halledeceğiz arkadaşlar. Zırhla buldum. Hoş geldin arkadaşlar. Zırhın hayatı Hoş geldin. Aleykümselam Utku, neredesin? Hoş geldin. Gözüne çarpıldılar mı? Gözüne açılsın. Ses geliyor mu arkadaşlar?